Rüyada ağlamak detaylı rüya tabirimizle sizlerleyiz. Bu videoda ağlamak rüyasını detaylarıyla inceleyeceğiz. Ayrıca tüm rüya tabirlerinize kolaylıkla ulaşabilmek için şimdi ücretsiz abone olabilirsiniz. Rüyada ağlamak farklı şekillerde yorumlanır. Rüyanın görülme şekline göre farklı şeylere işaret eder. Bu rüyanın görülüş biçimine dikkat edilmelidir. Rüyada çok ağlamak. Çok ağlamak, gelecek günlerde çevrenizde bulunan insanlarla yaşayacağınız sorunlara işaret eder. Çok değer verdiğiniz bir kişiyle ciddi bir tartışma içine girileceğine ve bu tartışmada haklı tarafın olmadığını işarettir. O halde haklı aramak yerine sorunlara çözüm bulunmalıdır. Aksi halde bu olayların daha da büyüyerek büyük sorunlara yol açabileceğini işarettir. Kişinin bu süreçte kendisine karşı tutumu çok önem taşımaktadır. En önemlisi kendi sorunlarını çözmeden ilerleyemeyeceğidir. Ayrıca ileride yaşanacak gelişmeler rüya sahibinin hoşuna gidecek cinsten değildir. Rüya sahibinin kendisine kötü hissedeceği bu dönemlerde farklı uğraşlar iyileştirici olabilir. Rüya sahibinin çevresinde bazı patavatsız insanlar bulunabilir. Bu insanlara karşı dikkatli olunmalıdır. Rüyada mezarlıkta ağlamak. Mezarlıkta ağlamak iyi bir rüya değildir. Maddi, manevi ve sosyal sorunları işaret eder. Bundan böyle kişinin çevresindeki gerçek ve yalan dostlarını göreceğini işarettir. Çünkü bu süreçte birçok arkadaşı tarafından ihanete uğrayacak olan rüya sahibi zamanla bu durumlara karşı daha dikkatli hale gelir. Bunun dışında iş yaşamında olan sorunlar nedeniyle büyük mali problemler yaşanacağını işarettir. Rüyada mutluluktan ağlamak. Mutluluktan ağlamak hayırlı bir rüyadır. Öyle ki sakinlik, ferahlık, sevinç ve hayat doluluğu temsil eder. Rüya sahibinin geçmişte yaşadığı sorunların bir bir yok olup gittiği bu dönemde kişi kendini çok iyi hisseder. Bunun dışında çevresinde bulunan insanlar tarafından çok sevilen bir kişi olacağını işarettir.
Rüyada çocuğunun öldüğünü görüp ağlamak. Çocuğunun öldüğünü görüp ağlamak iyi bir rüya değildir. Bazı kötü haberlere ve olumsuzluğa işarettir. Bundan dolayı yapılan işlerin sonuçsuz kalacağına, beklenen haberin olumsuz olacağına ve girişimlerin başarısızlığına işarettir. Sonraki yoruma göre beklenilen haberin olumsuz olduğuna ve rüya sahibinin kötü haberler alıp üzüleceğine işaret eder. Rüyada sarılıp ağlamak. Sarılıp ağlamak, yaşanacak zorlu olaylara işarettir. Kişinin gerek çalışma hayatında, gerekse iş yaşamında olsun bir takım büyük zorluklar ve engellerle karşılaşacağını işaret eder. Bundan böyle yapılan her işte bazı engeller ve zorluklarla karşılaşmaya işarettir. Bu zorlu dönemde arkadaşlarınıza ve ailenize daha çok ihtiyaç duyacağınıza delalettir. Üstelik bu zorlukları ve engelleri çevrenizden gelecek destekle atlatacağınıza işaret eder. Bu destek sayesinde ayakta duracak olan rüya sahibinin sıkıntılarından ve dertlerinden kurtulacağını işarettir. O halde çekilen tüm acıların rüya sahibine bolluk ve bereket getireceğini, çevresinde bulunan vefalı insanların desteğiyle her daim güçlü kalacağına işaret eder. Rüyada sessizce ağlamak. Sessizce ağlamak gelecek günlerde iyiliğe işaret eder. Rüya sahibinin geçmişinden fazlaca ders aldığını ve geleceğini buna göre yönlendirdiğini işaret eder. Yaşanan tüm bu olaylar karşısında rüya sahibi dine daha da yaklaşır ve manevi olarak kendisini iyi hisseder. Sonrasında çalışmaların ve girişimlerin sonuç vereceğine ve maddi olarak rüya sahibini rahatlatacağını gösterir. Genel anlamda bu rüya maddi ve manevi rahatlamaya işarettir. Rüyada sinirlenip ağlamak. Sinirlenip ağlamak, yaşanılan olayların rüya sahibine ağır geldiğini işarettir. Yani tüm zorluklara göğüs geren ve her zaman dik durmayı başarabilen rüya sahibinin artık bu durumlardan yorulduğunu işarettir. Çevresindeki kişilerden destek bekleyen kişi bu desteği mutlaka bulacaktır.
Rüyada hıçkıra hıçkıra ağlamak. Hıçkıra hıçkıra ağlamak mutluluğa işarettir. Gelecek günlerin rüya sahibine huzur ve mutluluk getireceğine delalettir. Bundan böyle kişinin kendini daha iyi hissedeceğine işarettir. Çalışmaların sonuç getiren rüya sahibi maddi anlamda kendini iyi hissedecektir. Başka yoruma göre bazı sıkıntılı durumlara yorulabilen rüya genel olarak iyilik ve güzelliktir.